Küçük bir Çin kasabasında İngilizce öğretmenliğinden dünyanın en zengin insanlarından biri olmaya uzanan bir yolculuk. Jack Ma'nın hikayesi tam anlamıyla efsanevi. K F C tarafından reddedildi, ilk girişimlerinde başarısız oldu ve birçokları ona güldü. Ama asla pes etmedi. Bunun yerine zorlukları fırsata çevirdi ve dünyanın iş yapış şeklini değiştiren küresel bir teknoloji devi olan Alibaba'yı yarattı. Peki bunu nasıl başardı? Onun dayanıklılığını besleyen neydi ve onun yoksulluktan güce yükselişinden hangi dersleri çıkarmamız lazım? Eğer hiç reddedilme, başarısızlık ya da şüpheyle karşılaştıysanız Jack Ma'nın hikayesi size devam etme, imkansızı başarma ve başarının bir gecede gelmediğini hatırlatacak. Jack Ma bin dokuz yüz altmış dörtte Çin'in Hangzhou şehrinde yoksul bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Geleneksel müzisyen olan ebeveynleri finansal istikrar sağlamakta çok zorlanıyordu. Ma'nın erken yaşam dönemi zorluklarla doluydu ve ailesi geçinmekte güçlük çekiyordu. Doğal bir akademik yıldız da değildi. Aslında bin dokuz yüz seksen dörtte Hangzhou Öğretmen Üniversitesi'ne kabul edilmeden önce üniversite giriş sınavında iki kez başarısız oldu. Hatta mezun olduğunda bile notları düşüktü. Ancak tüm bu zorluklara rağmen Jack Ma güçlü bir çalışma ahlakı ve başarma konusunda yakıcı bir arzu geliştirdi. Mezuniyetten sonra İngilizce öğretmeni olarak çalıştı ve İngilizce öğrenmek için harcadığı zaman dünya görüşünü şekillendirdi. Uluslararası fırsatların kapılarını açtı. Bu şekillendirici deneyimler sayesinde Jack Ma, iletişimin gücünü, olayları küresel bir perspektiften bakmanın değerini anlamaya başladı. Jack Ma'nın girişimcilik yolculuğu hiçbir şekilde pürüzsüz değildi. Aslında başarıyı bulmadan önce ardı ardına reddedilmelerle karşılaştı. En dikkat çekici ilk reddedilmelerinden biri K F C'ye ilk başvurusu yaptığında geldi. Ma'ya göre mülakata gelen yirmi dört adaydan sadece o işe alınmadı. Bariz bir tutkuya ve başarı azmine sahip olmasına rağmen reddedilen tek kişiydi. Jack Ma'nın bu başarısızlıktan çıkardığı mesaj basitti. Reddedilme onun değerinin bir yansıması değil, daha büyük bir şeye giden yolda bir adımdı. Reddedilmelerin onu tanımlamasına izin vermedi. Onları öğrenme deneyimleri olarak gördü ve ilerlemeye devam etmek için motivasyon olarak kullandı. İlk iş girişimleri de başarılı olmadı. Küçük bir çeviri işi açmayı denedi ama başarısız oldu. Jack Ma ayrıca Çin'in gelişmekte olan internet ekosisteminde kendi girişimlerini başlatma girişiminde de zorluklarla karşılaştı. bin dokuz yüz doksan dokuzda Jack Ma, Çinli üreticileri uluslararası alıcılarla buluşturmak için tasarlanmış bir platform olan Alibaba'yı kurdu. O dönemde Çin'in internet altyapısı ilkeldi ve çoğu insan çevrimiçi alışveriş hakkında hiçbir fikre sahip değildi. Ama Ma'nın vizyonu vardı. İnternetin ticaretteki boşlukları doldurabileceğine ve Çinli işletmelerin küresel olarak rekabet edebilmesi için yeni fırsatlar yaratabileceğine inanıyordu. Alibaba küçük bir apartman dairesinde bir avuç çalışanla başladı. Başlangıçta insanlar Jack Ma'nın fikrine inanmadı. Arkadaşları bile onun deli olduğunu düşündü. İşletmeler için çevrim içi bir pazar yeri konsepti tamamen yeni ve riskliydi. Aslında Alibaba ilk yıllarında yatırımcıları ikna etmekten Çin'deki internetin teknik sınırlamalarının üstesinden gelmeye kadar büyük zorluklarla karşılaştı. Ancak Jack Ma pes etmedi. Vizyonuna inandığı için sabırlı ve amansızdı. Zamanla Alibaba büyümeye başladı. Zorlu bir mücadeleydi ancak Ma'nın liderliği, karizması ve müşterilerin ihtiyaçlarını anlama yeteneği Alibaba'nın bugünkü dev haline evrilmesine yardımcı oldu.
Jack Ma başarısının büyük bir kısmını azme ve vizyonuna olan güçlü inancına bağlıyor. Bir keresinde şöyle demiş: "Vazgeçmezseniz hala bir şansınız var. Vazgeçmek en büyük başarısızlıktır." Ma'nın hikayesi zorluklar karşısında sebat etmenin örnekleriyle dolu. Fon toplamakta zorlanmaktan teknik sorunlarla uğraşmaya ve kişisel setbacks'lerin üstesinden gelmeye kadar Ma hepsiyle yüzleşti. Başarısının anahtarı dayanıklılığındaydı. Sadece zor zamanları atlatmakta kalmadı. Başarısızlığı bir öğrenme deneyimi olarak kucakladı. Hata yapmaktan asla korkmadı. Geri adımları engeller olarak görmek yerine Jack Ma onları başarıya giden basamak taşları olarak gördü. Bu düşünce yapısı amansız çalışma ahlakıyla birleşince Alibaba'nın sonunda küresel öne çıkmasında büyük rol oynadı. Alibaba büyüdükçe Jack Ma şirketin ekosistemi içinde birden fazla girişimi kapsayacak şekilde gelişti. Platform basit bir e-ticaret sitesinden Alipay, AliCloud ve hatta Aliyun ve Alibaba Pictures gibi eğlence girişimlerini içeren devasa bir küresel ekosisteme dönüştü. Ma'nın teknoloji ve iş dünyasında yükselen trendleri tanıma ve bunlardan yararlanma yeteneği sürekli yenilik yapmasını ve hızla değişen dünyaya uyum sağlamasını sağladı. Jack Ma günümüz dünyasında başarının sadece bir ürün değil, bir ekosistem yaratmakla ilgili olduğunu anladı. İş hayatında uzun ömürlülüğünü sadece çevrim içi mal satmakla değil, insanların hayatlarının çeşitli yönlerini entegre edebilen bir platform inşa etmekle ilgili olduğunu biliyordu. Bu vizyon, Alibaba'nın sadece bir e-ticaret platformu değil, finansal teknolojiden eğlence ve lojistiğe kadar geniş bir hizmet yelpazesi sunan çok yönlü bir teknoloji devi haline gelmesini sağladı. Jack Ma'nın liderliğinin en güçlü yönlerinden biri, başkalarını güçlendirmeye olan bağlılığı. Her zaman amacının sadece başarılı bir işletme kurmak değil, başkaları için fırsatlar yaratmaya yardımcı olmak olduğunu söyledi. Ma'nın liderlik tarzı, iyimserlik, vizyon ve güçlü bir sosyal sorumluluk duygusu üstüne kurulu. Jack Ma ayrıca takım çalışması, inovasyon ve müşteri odaklılığının önemini vurgulayan ve çalışanlarını büyük düşünmeye ve mümkün olanın sınırlarını zorlamaya sürekli teşvik eden biri. Jack Ma'nın mesajı her zaman net. Sadece zengin veya başarılı olmakla ilgili değil, bu başarıyı toplum üzerinde olumlu bir etki yaratmak için kullanmakla ilgili. Son yıllarda Jack Ma odağını hayırseverlik ve eğitime kaydırdı. Jack Ma Vakfı aracılığıyla eğitim, girişimcilik ve çevresel sürdürülebilirlik gibi alanlara yatırım yapmayı taahhüt etti. Topluma geri verme konusundaki kararlılığı sadece bir iş imparatorluğu kurmaktan öte bir miras bırakma arzusunu yansıtıyor. Jack Ma, girişimciliğin sosyal değişim için güçlü bir araç olduğunu inanıyor. Özellikle kırsal Çin'de ve hizmet alamayan topluluklarda genç insanları risk almaya, tutkularının peşinden gitmeye ve başarısızlığı öğrenme sürecinin bir parçası olarak kucaklamaya teşvik etmeyi öncelikli hale getirdi. Sık sık girişimciliğin doğru kaynaklara sahip olmakla değil, doğru düşünce yapısına ve azme sahip olmakla ilgili olduğunu belirtti. Jack Ma'nın küçük bir kasaba öğretmeninden küresel bir imparatorluğun kurucusu uzanan yolculuğu, başarının başarısızlıktan kaçınmakla değil, ondan nasıl kalktığınızla ilgili olduğunun güçlü bir hatırlatıcısı. Onun hikayesi bizi azim, vizyon ve kendine sarsılmaz bir inançla en imkansız hayallerin bile gerçeğe dönüşebileceğini öğretiyor. Bugün Topluma geri vermeye ve gelecek nesil girişimcilere ilham vermeye odaklanırken Jack Ma'nın mirası iş dünyasının da ötesine geçiyor. Başkalarını büyük düşünmeye, zorlukları kucaklamaya ve asla pes etmemeye teşvik etmekle ilgili. Dolayısıyla nereden başlarsanız başlayın veya kaç kez düşerseniz düşün, unutmayın. Kendi yolculuğunuz henüz başlıyor olabilir. İlerlemeye devam edin ve siz de vizyonunuzu olağanüstü bir şeye dönüştürün. Ben Arman ACAR. İzlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Arada paylaşabilirsiniz de. Görüşmek üzere.